Evet, selamlar arkadaşlar. Uzun süredir bu şekilde bir şey hazırlamak istiyordum aslında. Ee, birkaç hafta önce trigonometri ile ilgili böyle bir çalışma yapmıştık ve beş soruda trigonometriyi taramıştık. Bugün de hoşuma giden birkaç tane soruyu seçtim ve böyle mini bir A Y T testi gibi bir şey yapalım aslında. Öyle bir şey istedim. Ee, altı tane soru var. altısı da güzel. Ee, kısa bir tekrar olacaktır. Aslında tekrardan ziyade böyle farklı bir bakış açısı kazandıracak size, öyle düşünüyorum. Hoşuma gittikçe böyle eski dosyalarımın içinde karıştırdıkça, soru buldukça eklemeye devam edeceğim. Ee, umarım hoşunuza gider sorular diyerek hızlıca artık çözüme geçelim. Evet, altı soru var. İlk soruyu da trigonometriden koydum değerli arkadaşlar. Evet, trigonometri sorumuza bakalım. Şimdi x artı y'nin pi bölü dörde eşit olduğunu vermiş ve bize de bir tane çok basit çarpan sorusu yani değil mi bu? Direkt çarpacağız, bakacağız ne gelecek diye düşünüyor insan. Dilerseniz hemen bir bakalım. Sıra sıra çarparsak bir artı tanjant x artı tanjant y artı tanjant x çarpı tanjant y. Şimdi arkadaşlar bakın, elimizde sadece x ve y'nin toplamı var. Şimdi eminim ki şu gör-, görsel, yani bu duruş size bir şeyler anımsatıyordur. İşte tanjant x var, tanjant y var, bunların toplamı bize verilmiş. Ne yapabiliriz? Biz bunu son trigonometri videomuzda da konuştuk. Eğer izlemediyseniz o toplam fark ve, e, sanırım on yedinci video. Orada hani eksik kalan videomuz, orada da bunlardan konuştuk. Mutlaka o videoyu izleyin. Şunu biliyoruz değil mi arkadaşlar? Bildiğimiz şey şudur. Tanjant x artı y. Bakın şuraları gördüğüm için hadi hiçbir şey aklımıza gelmedi. Tanjant x ve y, tanjant y'nin toplam varsa biz bunları nasıl bulabiliriz? Ya da bunları bulamasanız da açılımını nasıl bulurdunuz? Tanjant x artı y diyelim. Neydi bunun açılımı? Sinüs x artı y bölü kosinüs x artı y. Oralardan getirebilirsiniz. Tanjant x artı tanjant y bölü bir eksi tan x çarpı tan y. Biz bunun nereden geldiğini yine trigonometri videomuzda göstermiştik. O yüzden burada göstermiyorum. Peki. Bakın buradan pi bölü dört olduğunu biliyorsanız tanjant pi bölü dört ne gelecektir? Tanjant pi bölü dört eşittir bir gelecektir. Demek ki bu ifade bire eşit. Şimdi arkadaşlar elimizde olan her şey yukarıda da var zaten. O yüzden sakin sakin eşitleyelim. Ee, içler dışlar çarpımı gibi düşünelim. Tanjant x artı tanjant y eşittir bir eksi tan x çarpı tan y. Onu da şöyle alayım. Ee, daha rahat yapalım işlemlerimizi. Hop. Bakın yukarıda bulduğumuz şey neydi? Daha doğrusu yukarıda bizden istenen şey neydi? bir artı tanjant x artı tanjant y artı tanjant x çarpı tanjant y. Şu biri boş verin. biri zaten ekstra ekleriz cevabı bulup. Tanjant x artı tanjant y. Tamam, şunu da karşıya yolluyorum. Tanjant x artı tanjant y artı diye geldi. Tan x çarpı tan y. Arkadaşlar bu da bire eşitmiş. Dolayısıyla elinizde bir bir vardı yukarıda. Bir tane de bizim buradan birimiz geldi. Nihayetinde doğru cevabımız iki oldu.
Bakın zor bir soru değil. Sadece elimizde olan ifadelerden nereye ulaşacağımıza bakıyoruz. O yüzden güzel bir soruydu. Ee, şimdi aklıma geldi. Bir logaritma sorusu vardı. Onu sanırım koymadım. altı soru dediysem yedi soruya çıkacak. Hepsini çözelim, onu da ekleyeceğim. O da güzel bir soruydu. Tamam. Gelelim ikinci soruya. Koydum mu ya acaba? Sanırım koymadım. Bir bakayım arkadaşlar. Koymamışım da koyacaktım. yedi soru çözeceğiz. yedi. Güzel bir tanım sorusu. Sadece tanım arkadaşlar. Dediğim gibi hiç zor bir yanı yok. A Y T'nin ilk sayfalarında, ikinci sayfalarında gelebilecek müthiş bir soru. Hatta koyuyorum. Gelsene komik olur. Abi beşinci soru bu arkadaşlar. Böyle bir şey. Cidden güzel olur. Hani tuttursak. Bakın fx dediği maksimum bir bölü x kare ve x. Yani şunu demek istiyor arkadaşlar. Fx yerine bu değerlerden maksimum veren al. Mesela biz f bire baksaydık eşit geliyordu, bir alırdık. f ikiye baksaydık bir bölü dörde iki geliyordu, ikiye alırdık. Anlaştık mı? Burada maksimum değeri veren. Aynı şekilde gx için de bunların arasında minimum değeri veren fonksiyonu bizden seçmemizi istiyor. Uygun aralıkta tanımlı olduklarına göre ve sıfır küçüktür x küçüktür bir. Yani x'imiz sıfır ile bir aralığında. Güzel. Şimdi bizden istediği şey gof x. Arkadaşlar gof x için öncelikle fx'e bakalım. Fx için sıfır ile bir, bir aralığında mesela x'i biz rahat bakalım diye bir bölü iki alıyorum. bir bölü bir bölü ikinin karesinden burası dört geldi. Burası bir bölü iki geldi. Bizden arkadaşlar minimumunu istediği için biz burada gittik x aldık. Yani gof x dediğimiz şey aslında şu anda g. E, doğru yapıyorum değil mi? Maksimumunu istiyordu bizden. Pardon, niye bir bölü ikiyi alıyorum? Gidip dördü alacağım. Yani bir de anlatıyorsun girişte arkadaş ya. Hayret bir şey. Neyse burası bir bölü iki, bunu da yazalım. dörde alıyoruz arkadaşlar maksimum. O zaman fx dediğimiz yere bir bölü x kareyi seçtik. Yani g bir bölü x kare oldu. Şu anda fonksiyonumuz bileşke fonksiyon. Farklı hiçbir şey yapmıyorum. Ee, şimdi bunların minimumunu istiyor. Dilerseniz biz de onu kendimiz şöyle yazalım. Minimum x küp diyor arkadaşlar. X küp yerine bu sefer x yerine bir bölü x kare yazdığımız için buradan bir bölü x üzeri altı gelecek. Yani yerine koyarak yazıyoruz çünkü bileşke fonksiyondu. Bir kere daha hatırlatalım. Ee, bir bölü dördüncü kuvveti. Değil mi? X üzeri bir bölü dört şurası. Biz de x yerine bir bölü x kare yazdığımız için arkadaşlar ne olacak? X üzeri eksi iki aslında bu. Yani x üzeri eksi iki bölü dört gelecek. Bu da neye eşit? X üzeri eksi bir bölü iki. Bu da neye eşit? bir bölü kök x eşit. Tamam. Uzatmayayım. Ya da direkt şuradan eşittir bir bölü kök x diyelim. bir bölü kök x. Değerli arkadaşlar, x'imizi bir bölü iki almıştık. sıfır ile bir aralığında olduğu için keyfi bir sayı seçmiştik. Şimdi onu yerine koyalım. bir bölü ikiyi koysaydım eğer bir bölü bir bölü ikinin karesinden iki üzeri altı gelecekti. Burada da bir bölü kök bir bölü ikiden eminim ki ee, şeyden daha küçük değil mi? Yani iki üzeri altıdan daha küçük bir sayı gelecektir buradan. O yüzden bizim arkadaşlar burada doğru yanıtımız bir bölü kök x olacak. Ee, nasıl düşünelim? Ya da bir bölü dört diyelim. Burada rahat edin. bir bölü dördün karesinden koyduğumuzu düşünürsek şurası dört üzeri altı olsun. X eşittir bir bölü dört için bir bölü, evet şuradan bir bölü iki gelecek. Burada iki diye çıkacak. Tamamdır. Daha güzel bir örnek oldu. Ya gördüğünüz gibi her halükarda sıfır ile bir aralığında burası minimum olacaktır. Doğru yanıtımız o yüzden D şıkkı geliyor. Arkadaşlar soru neyi tarıyor diye düşünürseniz eğer soru fonksiyonlarda tanım kümesini ve görüntü kümesini bulabiliyor musunuz? Cidden bununla alakalı ama bence çok şık bir soru, basit bir soru. İlk sayfalarda gelse çok da şık olur. Ve gelelim benim favori sorum. Arkadaşlar şurada da bir düzeltme yapayım. Şimdi bu konuyu bir T Y T'ye soruyorlar, bir A Y T'ye soruyorlar. Anlamadım. Başka kitaba bakıyorum yok. Başka kitaba bakıyorum T Y T'de var. Başkasına bakıyorum A Y T'de var. Karmaşık sayı konusu A Y T konusudur arkadaşlar. Bilmiyorum. T Y T'de de soruluyorsa sorulmaması lazım. O yüzden biz A Y T olarak alıp çözelim. Sade bir soru. Yine herhangi bir zorluğu yok. Şık bir soru. Şekildeki birim çemberde gösterilen z karmaşık sayısının çarpmaya göre tersi hangi noktadadır? Şimdi arkadaşlar dikkat edin ki elimizde bir birim çember var. Yani buradaki birim çemberin bir olduklarını biliyoruz. Aldığımız z, dilerseniz biz herhangi bir z sayısı da tanımlayabiliriz. İsterseniz de direkt gidip x artı i'y gibi de alabiliriz. Ama e, tabii nasıl isterseniz burada en mantıklı olanı z eşittir eksi x eksi i'ye seçelim. E, x ve y'ler pozitif. Baştaki eksilerden dolayı bize buradaki z'yi, üçüncü bölgedeki z'yi veriyor. Çünkü ikisi de negatif olacaktı. Tamam. Çarpmaya göre tersi dediği için biz burada neyi alacağız arkadaşlar? Sizi birazcık aşağı taşıyacağım. bir bölü z'yi mi alacağız? bir bölü z. Çarpmaya göre tersi, evet bir bölü z. bir bölü z. Bu neye eşit olacaktır? Eksisini buraya koyuyorum. Eksi bir bölü x artı i'y olacaktır. Dolayısıyla burayı x eksi i'y ile genişletelim. Eksiyi de yukarıdan dağıtalım. Eksi x artı i'y bölü. Buradan ne geliyor arkadaşlar? X kare artı hop y kare geliyor. Şimdi artık adamımızı bulduk. Buna da dilerseniz e, z üssü diyelim. Hani tersi olarak değil de yeni bulduğumuz z, z yıldız diyelim en iyisi. Yeni bulduğumuz z'ye de z yıldız diyelim. Arkadaşlar buradaki en önemli şey şudur. Artık görüyorsunuz ki ifade şudur. Reel kısmı yazalım. Benim içime sinmeyecek. Reel kısmı, reel z dediğimiz ifade eksi x bölü x kare artı y kare, yani küçüktür sıfır. İmajiner z dediğimiz kısımda ne gelecektir? Şu an kendi üzerime de yazıyor olabilirim ama hayırlısı diyelim. X kare artı y kare. Y bölü x kare artı y kare. Peki. Yani buranın da arkadaşlar pozitif geldiğini biliyorsunuz. Demek ki reel kısmı negatif, imajiner kısmı pozitif gelecekse bizim bulacağımız alan şuradaki ikinci bölgede olmalı. Gelelim E mi D mi? Bakın paydada bulduğumuz bu x kare artı y kareler reel kısmı için konuşursak mesela z, reel z dediğimizde eksi x, x kare artı y kare bulmuştuk. Arkadaşlar işte şu kısım sizi artık birim çemberin içine çekiyor. Dilerseniz gidip eksi üç, eksi dört i gibi bir şey alıp deneyebilirdiniz. Deneseydik ne olurdu biliyor musunuz? Mesela z'miz eksi üç, eksi dört i olsaydı arkadaşlar. Bu durumda ee, tabi reel z değil de yıldızını aslında ona bakmış olduk. Reel z yıldız, yani yeni bulduğumuz e, z'nin yıldızı Reel kısmı ne olacaktır? Ee, buradan bulursak eksi üç bölü beş olacaktır arkadaşlar, değil mi? İmajiner kısmı ne olacaktır? İmajiner z yıldız. Aşağıdakileri de yıldız yapalım. dört bölü beş olacaktır. Örnek üzerinden kendinize bakabilirsiniz. Aldığımız nokta birim çemberin dışındaydı. O yüzden eksi üç, eksi dört'ü aldım. Rahat görelim. Yani arkadaşlar en nihayetinde yeni bulduğumuz z noktası, z yıldız dediğimiz adam mutlaka birim çemberin içine düşmek zorunda. Sebebi de x kare artı y karedir. Dolayısıyla burada doğru şıkkımız D seçeneği olacaktır. Çok güzel bir soruydu bence bu. Hani E mi D mi arada bırakabilirdi belki ama D şıkkının olduğunu, neden olduğunu görmek bence önemliydi. Evet, şuraları düzeltelim. Buralar R yıldız, artık yeni bulduğumuz Z'nin, pardon Z yıldız, R yıldız ne ya? Z yıldız yeni bulduğumuz Z'nin imajiner ve reel kısmı. Peki doğru cevap D, D şıkkı. Hemen gelelim yukarıya. Hiç soğutmadan devam. Aa, evet arkadaşlar bu soru da güzel ya. Bu soru da güzel. Px kare artı x eksi iki çarpanlarına ayrılıyor sanırım. Değil mi? Artı ikiye eksi bir mi? Tamam. Polinom veriliyor. Buna göre px polinom x eksi iki bölümünden kalan hangisidir? Arkadaşlar şu ifadelerle bölümünden kalan sorularında biz ne yapıyorduk? Biz sanırım gidip elimizde de px olduğu için direkt x yerine p iki yazıyorduk değil mi? Yani p iki eşittir soru işareti. Şimdi bakın şu içerideki ifadeyi, yani x kare artı x eksi ikiyi ikiye eşitlerseniz ve buradan bir şeyler bulmaya çalışırsanız muhtemelen diskriminanttan bir şeyler gelecek. Fakat eğer sınavda olsak elimizde de şunları dağıtacak kadar yeterli bir zaman olmayacağı için ya x üzeri dört ne abi, nereden dağıtayım ben onu? Değil mi? O yüzden daha güzel bir yol bulmaya çalışalım. Benim tavsiyem şu arkadaşlar. Kıvrak bir hareket yapmayı düşünüyorum. Bakın madem P ikiyi soruyor bize, o zaman biz buranın tamamına iki demeyi düşünüyoruz ya, buranın tamamına iki demeyelim. Buranın tamamına k diyelim. Niye? E, P K'yı eşittir k bilmem ne bilmem ne bilmem ne bulsak iki koysak çözsek değil mi? Daha rahat olur. O yüzden buna e, uygun bir P K elde etmeye çalışalım. Peki. Eğer burada dördüncü kuvvet varsa demek ki biz k'nın karesini alsak, yani k'yı şöyle diyeyim, x kare artı x eksi iki diyelim. E, buradan daha rahat çözeriz diye böyle yapıyorum bu arada. Tabi az önce dediğimiz yöntemle de dilerseniz çözebilirsiniz ama uzun sürecektir. Yeniden gösteriyorum. X üzeri dörtlü ifade olduğu için k'nın karesi diyelim. Hani dörtlü ifadeyi yakalayalım. K'nın karesi teker teker hepsini kendisi yanındaki ve en uzağındakiyle çarpacağız. Yani bu ifadenin karesini alıyoruz kısacası. K'nın karesi ne olacaktır? X üzeri dört. İşte buradan x küp gelecek. Hiç acele etmeden ben dağıtayım. Yanlış yapacağım çünkü biliyorum. <laughs> Başka türlü yaparsam. Artı x küp artı x kare eksi iki x. Şimdi eksi ikiyi dağıtıyorum. Eksi iki x kare eksi iki x e, artı dört. Güzel. Bunu niye yaptık? Arkadaşlar şimdi yukarıda bu bulduğumuz adamları silelim. X üzeri dört var. E, x küp, x küp var. iki x küp var. Süperiz. Başka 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 başka. Bakın eksi, bunları da yazalım biz ya, değil mi? iki x küp Eksi dört x kare. Çok özür diliyorum. Eksi üç x kare artık dört değil. Eksi üç x kare. Ondan sonra başka ne var arkadaşlar? Eksi dört x var ve artı dört var. K'nın karesi buna eşit. Süper. Şimdi yukarıda bulduklarımızı silelim ve buna uygun bir ekleme çıkarma operasyonu yapalım. Operasyon, uf çok havalıyım ya arkadaşlar, süper. Fiyakalı laflar kullanıyorum. Hadi yapalım. Ne yapacağız? X üzeri dörtler var. iki x küp var. Bunları az önce de silmiştik. Bakın eksi üç x kare bulduk. Ben buraya k'nın karesi dedim ya arkadaşlar. Aslında buraya eksi üç x kare eklemiş olduk. Fakat burada eksi üç x kare olmadığı için biz bir artı üç x kare diyoruz. Bunu da kullandım. Eksi dört x ekleyecektik. Dolayısıyla artı dört x koymamız lazım. Eksi x de burada var. Çok dikkatli bakın. Bakın k'nın karesi dediğim için orada bir eksi dört x ekledik. Ama arkadaşlar orada eksi dört x yoktu. Dolayısıyla sıfırlamak için artı dört x de koyduk. Artı dört x'i koyduğumda bir de eksi x burada var. Etti bana artı üç x. Elimizdeki dörtler de zaten var. Yazmıyorum. Demek ki, demek ki Allah'ım nasıl terledim. P K dediğimiz ifade ne oldu? P K eşittir K'nın karesi artı e, evet ha şurada da ne bulduk? üç x kare artı üç x. Şimdi arkadaşlar K'lı bir şey yazıyorsunuz. Bir de x kareli bir şeyler buldunuz. Bu hiç güzel değil. O zaman burayı da K'lı yazmaya çalışalım. Değil mi? Madem öyle bir halt yiyeceğiz, orayı da K'lı yazmaya çalışalım. Şimdi değerli arkadaşlarım buraları üç parantezine alsaydık. X kare artı x deseydik. Hı. Bakın buraya eğer k derseniz elimizde ne eksik? Eksi iki artı iki eksik değil mi? Arkadaşlar şu ifade zaten k'yı size sağlıyor. Hemen gösteriyorum. Bakın şu ifade k'yı sağlıyor size. Demek ki buradan üç k geliyor. Artı altı geliyor bir de. Anlaştık mı? üç k artı altı geliyor. Yani aşağıdan devam etmek istersek P K dediğimiz adam en nihayetinde, umarım karışık anlatmıyorum ya. Bir içime kurt düştü ama üç K artı altı oldu. Peki. Hiç önemli değil. Çarpanlarını ayrılsın ayrılmasın. Bizden istediği şey P iki idi. P ikiyi bulmak için dört dedim. iki kere üç altı dedik. Artı altı dedik. Dolayısıyla buradan on iki on altı bizim doğru yanıtımız olacaktır. Umarım işlem hatası da yapmadım. Ona da bir bakalım. Ee, onları sildik. üç x kare artı üç dedik. Tamam. Eğer biz buraya bir artı altı ekleseydik, bir de eksi altı yapsaydık şu ifade üç k olacaktı. Özür diliyorum. O ifade değil. Şu ifade üç k olacaktı. Değil mi? Şurası üç K olacaktı. Dolayısıyla artı tamam. Gayet güzel çözdük. P iki ise içinde götürüp on altıyı koydum. Yani şunu özetlemek istiyorum arkadaşlar. Abidik gubidik bir şey görürseniz mutlaka değişken değiştiriyorsunuz ve sade bir P X polinomu varsa ve bunun bölümü isteniyorsa sizden bilin ki bu değişken değiştirme sizin hayatınızı kurtaracaktır. Evet, doğru cevabımız on altı olacaktır. Böyle ve bu tarzda ve detaylı soruları biz olimpiyatçılar için polinomlar serimizde çözdük. Eğer ilginiz varsa köklere, polinomlara, türevle ilişkisine mutlaka o seriye bakın. Ya benim bu kanalda anlattığım en kaliteli konu anlatımı o arkadaşlar. Yani iki senedir de hala arkasındayım bu sözün. En kaliteli konu anlatımı orada.
Geldik. Dizili, toplamlı, serili böyle abidik gubidik sorulardan birisi yine arkadaşlar. Bunlar benim çok sinirimi bozuyor. Göremiyorum, çözemiyorum falan, bazen sinir oluyorum. O yüzden koydum. A bölü B oranını soruyor. Bakın. A'nın başlangıcı bir artı bir bölü iki üzeri dört artı bir bölü üç üzeri dört gidiyor. Yani burada tüm sayılar var. Tüm doğal sayılar var. Değil mi? Aşağısı için konuşuyorum. iki, üç, dört. Aşağıda üç, beş, yedi var. Şimdi arkadaşlar şunu görüyoruz değil mi? A'nın içerisinde B zaten mevcut. Değil mi? Yani B zaten mevcut yani. A'da ekstra bir de çift sayılar var. Peki o zaman şöyle bir şey yapalım. Bizden de oranını istiyor ya. Ben madem, ops, soruyu niye sildik ya? Arkadaşlar soru bir kayboldu. Biz madem oranı istiyoruz ve B'nin A içinde olduğunu biliyorsak şöyle bir şey bulabiliriz. Mesela A'nın B'den farkı bir şeye eşit. Değil mi? Çünkü B A'nın içinde, o zaman biz A ve B'nin farkını bir şeye eşit olarak bulabiliriz. İşte arkadaşlar bu eşit bulduğumuz bir şeyi de e, mesela B'yi karşıya attığımızda A artı o bir şey B'ye eşit olabilir. Dolayısıyla buradan bir oran bulabilirim. Emin değilim. Bakalım. Birleri de zaten yok edeceğiz. Hani şu birler çok e, oran yaparsak biraz arıza edecek gibi duruyor. Onları da şimdi fark işlemiyle yok etmiş olacağım zaten. Yapalım dilerseniz. A eksi B şuradan yapıyorum. Şimdi bakın. Birler gitti. Bunlar gitti. Ee, başka neler gidiyor? İşte şunlar beşler falan gidecek. Elimize kalan tek ifadeler bir bölü iki üzeri dört, bir bölü dört üzeri dört, bir bölü altı üzeri dört diye devam ediyor. Arkadaşlar yerim yetmeyecek. Ben aşağıya indireyim size. Tamamdır. Böyle daha rahat, sanırım daha geniş bir yerim var. Şimdi bakın bu ifadeler de bu şekilde devam ediyor. O zaman yapacağımız şey şöyle bir şey olsun. Madem biz burada bir bölü iki üzeri dörtlerin ortak olduğunu görüyoruz ve biz burayı bir bölü iki üzeri dört parantezine alalım. Ya bunu yapabiliriz. Niye? Şurayı paranteze aldığımızda buradan bir bir gelecek. iki üzeri dördü kaçla çarparsanız dört üzeri dört verir arkadaşlar. Ee, evet kaçla <laughs> çarparsak verir. Harbiden ben de bir kaldım. iki üzeri dört ile mi çarparsak? Ee, değil mi? Evet, iki üzeri dört ile çarparsak verir. Devam ediyorum. Heh. O zaman şuradaki altıyı bulmak istiyorsak burayı da üç üzeri dört ile çarpacağız. Tamamdır. Yani üstleri aynı olduğu için tabanları çarpılacaktı. Doğru. O zaman bir bölü üç üzeri dört ve tık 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 gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar yine bir şey gözlerinizi tırmalasın. İlk soruda hani o tırmalasın demiştik ya, burada da tırmalasın. Neyi bulduk? Bakın zaten az önce de dediğimiz şeylerden doğru orantılı olarak e, burada a eksi b içerisinde biz a'yı yeniden görüyoruz değil mi? Adamımız bakın bir artı bir bölü iki üzeri dört, bir bölü üç üzeri dört bu şekilde gidiyor. Aslında bu a'nın ta kendisi. Dolayısıyla şuraya a diyebilirim. O zaman ne buluyorum? A eksi b eşittir. Burayı da dilerseniz şöyle yazalım. Nasıl yazalım? bir bölü iki üzeri dört on altı gelecek ya. bir bölü on altı gelecek. O zaman biz buraya bir bölü on altı a diyelim. Peki B'ye bakmak istiyorsak ise diyorum.
bir eksi bir bölü on altı, on beş bölü on altı A eşittir B olarak bulduk. Ve bizden istediği şey A bölü B ise bakın zaten cevaplarda hep böyle şeyler olur. A bölü B'ye baktığımızda biz buradan on altı bölü on beş olarak doğru yanıtı bulacağız. Ya bence iğrenç bir soru. Hiç sevmiyorum bu soruları dediğim gibi ama gelebiliyor bazen. Ee, yeniden anlatmak gerekirse içeride küçük bir şey, büyük bir şey varsa arkadaşlar büyüğün içindeki küçüğü hep görüyorsunuz ve onu oradan çekmeye çalışıyoruz. Ya zaten logaritmanın soru çözümlerinde de böyle yapmadık mı? Hani mesela logaritma beş tabanında yedi yüz yirmi diyordu. Size daha böyle ufak ufak bir şeyler veriyordu. Onları biz açıyorduk. Aynı şey dizilerde de geçerli, üslü sayılarda geçerli. Büyük bir şeyleri parçalayıp küçükleri kullanmaya çalışıyoruz. Buradaki çözüm de aynı metotla olacaktır. Evet, gelelim. Ee, buradaki son soruda ben dediğim gibi o logaritmalı soruyu da ekleyeceğim. O yüzden sondan bir diyelim. Bir çember üzerinde sabit bir A noktası alınıyor. Arkadaşlar bu soru çok güzel ya. Çok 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 güzel bir soru. Yine çember üzerinde rastgele bir B noktası işaretlenerek A B kirişi oluşturuluyor. Tamam. O zaman biz bir tane bir çember alalım. Şöyle bir çember alalım. Bize dediği şey ne? Burada bir A noktası alacağız sabit. Alalım hemen o A noktasını sabit olarak. Mesela şurada olsun. Önemli değil. Ve arkadaşlar rastgele bir yerde B noktası aldığımızda kiriş oluşturacağız. A B kirişinin yarıçaptan küçük olma olasılığı. Şimdi arkadaşlar ben buraya biraz yaklaşırsam neyi biliyoruz? Yarıçap. Değil mi? Buralar yarıçap. Şimdi aslında burası çap oldu ama ikiye bölmüşüz gibi hayal edelim. Bir O merkezi olsun. Buralar çap olacaktır. Şimdi bizim istediğimiz şey nedir? Çaptan küçük olması. Ben buraya O merkezi diyeyim. Bakın arkadaşlar eğer şuradan şöyle bir şey uzatırsanız, eğer buradan böyle bir şey uzatırsanız ve biz buralara da R dersek, hatta buraları uzatmayalım. Madem buralar tamam. Şuralar yarıçap. Bunu, bunu biliyorsunuz. Bunu kendiniz söylediniz. Bakın şurada bir B noktası alsaydınız bu R'den küçük olabilir miydi? Veya şurada bir B noktası alsaydınız başlayalım. Bakın şunu demek istiyorum. Eğer buranın şurası tam e, böldüğümüz kısım ya. Burada bir nokta alırsanız bu zaten muhakkak R'den büyük olacak değil mi? Bunda hemfikir miyiz? Eğer tam burada alsaydınız bakın burası R, şurası R. Dolayısıyla buradan yine R, R'den R kök iki bulacaksınız değil mi? Hipotenüsten ve yine R'den büyük bir şey olacak. Ha, demek ki biz gittikçe B'yi yaklaştırmak zorundayız. Nereye doğru? A'ya doğru yaklaştıralım. Az herhangi bir sabitte. Önemli değil. Aşağıda yukarıda bir yerde alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar B noktası buradayken olmadık ve gidiyoruz gidiyoruz. Bakın buraya geldik, bilmiyorum olur mu olmaz mı ama bildiğim tek bir şey var. Eğer ben O'dan yine bir şey uzatırsam ve e, şuradan da bir şey uzatırsak buraların R olduğunu biliyoruz değil mi? Buraların R olduğunu biliyoruz ve buraların da R olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar eğer şuralarda bir R tutarsanız ve biz burada eğer bir ne oluşturursak Evet, ne oluşturursak arkadaşlar? Eşkenar üçgen oluşturursak, biz buralarda bir eşkenar üçgen oluşturursak ne buluruz arkadaşlar? O takdirde işte bakın şuraların mesela buraya B dersek bu aralıktaki uzunluğun, hatta biz niye oraya <laughs> evet niye oraya kadar götürdük? Özür diliyorum. Şuraya kadar götürsek yetiyor. Niye oraya götürüyorsun? A'ya kadar götürseydim, ha şöyle yapsaydık. Süper oldu, süper oldu. Pardon. İşte şuradan bir eşkenar üçgen bulmuştuk. Değil mi? Bir kere daha göstereyim. Buralar altmış değil yani yanlış oldu. Niye oralara dediysem. Burada bulduğumuz eşkenar üçgende eğer bu noktayı B alırsak arkadaşlar buranın tam uzunluğu R olur. Bakın bulduk artık. Hani en sınır noktaya geldim. Demek ki altmışın sağ tarafı kadarını aldığım takdirde şurayı aldığımda bizim A ve B kirişimiz ne olacaktır? R'den küçük olacaktır. Yarıçaptan küçük olacaktır. Aynı şey sağ taraf için de geçerli. Eğer burada bir altmış alırsanız, çünkü bir sağ bir solu olacak. İşte şurayı birleştirdiğimizde buradan küçükler için, yani şu kısım içinde yine ne olacaktır? Bizim A ve B e, kirişimiz değil mi? O zaman yarıçaptan küçük olacaktır. Dolayısıyla bakın burada bulduğumuz açı ne kadardır arkadaşlar? yüz yirmi derecelik bir açıdır. Ben az önce içine ediyordum sorunun. Neyse toparladık. yüz yirmi derecelik bir açı içerisinde aldığınız arkadaşlar her nokta A sabit olduğu için işte yüz yirmi derecelik bir açı içerisinde aldığınız her B noktasının A ile birleşimi, bunların oluşturduğu daha doğrusu kiriş yarıçaptan küçük oluyor. Güzel. O zaman bizim elde ettiğimiz istenilen durum yüz yirmi derece. Peki tüm açımız ne kadardı? üç yüz altmış derece. Nihayetinde burada doğru cevabımız bir bölü üç olacaktır. Şimdi şunu diyecek arkadaşlar var. Ben biliyorum. Hemen onun önüne geçmek için burada açıklayayım. E hocam neden sınırları aldınız? Arkadaşlar sınırları almasanız ne yapacaksınız? yüz on dokuz derece virgül doksan dokuz dokuz diyeceksiniz. Sonra da işte sıfır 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 bir mi diyeceğiz? Ya burada bunları hani zaten limit durumunda inceliyoruz aslına bakarsanız. Ya hepsi sınıra çok yaklaşıyor. Sınıra çok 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 yaklaşıyor ama değmiyor. Dolayısıyla bizim olasılığımız buradan bir bölü üç olmak zorunda. Hani sınıra temas etti veya etmemesi önemli değil bizim için. Dediğim gibi limit durumunda baktığımız için her defasında sonsuz kere yaklaştığımız için burada o sınırdaymış değilmiş durumu sizin canınızı sıkmasın. Doğru yanıt B şıkkı olacak. Şu aşağıda yerim var. O logaritma sorusunu da çözelim. yedi soru kapatalım. Hemen geliyorum. Evet, sol taraf daha rahat geldi arkadaşlar. Sol tarafa taşıdım soruyu. Çok tatlı bir logaritma sorusu. Beğeneceğinizi düşündüğüm için e, kaydı kapatmadan burada çözelim dedim. E, şimdi logaritma altı tabanında iki çarpı logaritma altı tabanında on sekiz artı logaritma altı tabanında üçün karesi. Yani biz bunu böyle açıkça da şöyle yazabiliriz. E, biz bunu böyle açıkça da şöyle. Evet, yine harika Türkçeyle. Hızlandırılmış İngilizce kursundaki adamın matematik versiyonu gibiyim. Logaritma altı tabanında iki çarpı logaritma altı tabanında on sekiz artı logaritma altı tabanında arkadaşlar üç karesi olduğu için onu hani daha rahat görelim diye yazıyorum. Logaritma altı tabanında üç.
Şimdi burada tek gözünüzü tırmalayacak şey şu olsun. Ee, az önceki soruda da söyledik. Bir bütüne odaklanın, parçalamaya çalışın. Buradaki bütünümüz nedir? Evet, buradaki bütün şudur değil mi arkadaşlar? altı hepsinin aynı zaten. altıyı şu anda göz ardı edebilirsiniz. Ama şu on sekiz çok büyük arkadaşlar bizim için. Gelin biz onu parçalayalım. Logaritma altı tabanında on sekizi nasıl yazarız? Evet, sizden bekliyorum. Logaritma altı tabanında on sekiz. Tabii ki de biz bunu tabana aynı tutup üç çarpı altı diye yazabiliriz. Değil mi? üç çarpı altı. Bu da nedir? Tabanı aynı. Üstleri de dağıtacağımız için logaritma altı tabanında üç artı logaritma altı tabanında altı. Yani bir artı logaritma altı tabanında üç gelecektir. Bakın arkadaşlar, bunun yerine şuradaki ifadeyi yazdığımızı hayal edeceksiniz. Ve biz bunu dağıtırsak, evet sağ olsun bilgisayar hiç, hiç rahat vermiyor yani, zırt pırt bir kendini kapatıyor, açıyor. Ee, biz burayı güzel yazarsak logaritma altı tabanında iki, bir artı logaritma altı tabanında üç diyorum. Evet, artı log altı tabanında üç çarpı log altı tabanında üç. Şimdi arkadaşlar gözünüze çarpan artık durum nedir? Buradaki durum e, sanırım logaritma altı tabanında üç olmalı. Peki biz gidip burayı logaritma altı tabanında üç parantezine alırsak ne elde ederiz? Gelin bakalım isterseniz. Logaritma altı tabanında iki, e, burayı doğru yazdık sanırım. Evet, doğru yazmışız. Logaritma altı tabanında iki artı logaritma altı tabanında üç parantezinde e, logaritma altı tabanında iki artı logaritma altı tabanında üç. Tamamdır. Bunu da yazdık. Ee, sonuç olarak ne buluyoruz? Bakın şurada altılar aynı, üstler toplanmışsa aslında şuranın açılımı logaritma altı tabanında altıdır. Değil mi? x çarpı üç de yazmış. Aslında biz de buranın ne olduğunu biliyoruz arkadaşlar. bir olduğunu biliyoruz. Yani şuranın tamamı bir. Yazmıyorum. Nihayetinde bulduğumuz ifade sadece şunlar oldu. Logaritma altı tabanında iki artı logaritma. Az önce işte orada baktım. Şu altı tabanında ikiyi nasıl yok edeceğiz diye. Buradan bir geldiğini görünce rahatladım. Ya çözümü de sizden önce baktım da hani unuttum sandım. Bir eksik bir şeyler mi yazdık acaba onu düşünüyordum. Ee, logaritma altı tabanında bu da nedir? Bir kere daha hadi açıkça gösterelim. iki çarpı üç buradan da bir olarak bulduk. Yani arkadaşlar bu kadar ıvır zıvırın açılımı bire eşitmiş aslında. Evet, çok da sinir bozucu. Hani ben şöyle tabanda otuz falan görünce dedim ki uğraştıracağız. Uğraştıracak bizi, öyle bir şey bulacağız. Hiç de alakası yokmuş. Buradan doğru yanıtımız B şıkkı bir oldu. Ee, çok güzeldi bence soru. Çok hoşuma gitti. Şöyle bir size de geriye çıkıp bugün ne çözdüğümüzü gösterelim. yedi soru. Dedim ki hani ne yapıyoruz? Ne ediyoruz? Bu kadar az zaman kalmışken en azından tarayabildiğimiz kadar. Tabii tam da tarama testi gibi olmadı ama size farklı bakış açıları katacak sorular çözeyim dedim. Ee, inanıyorum ki bu sorulara yakın arkadaşlar sorular mutlaka denemelerde karşılaşmışsınızdır. Ama dediğim gibi e, benim yaklaşımım sizinkinden farklı olabilir ki bu bize çok şey katar. Ya da sizinki benimkinden farklıdır. Bu da bize daha çok şey katar. O yüzden lütfen farklı çözümleriniz varsa, biz bunu keşke her video başında söylesek, farklı çözümleriniz varsa yorum kısmında belirtmeyi unutmayın.
Tamam, görüşürüz. Bu kadar. yedi soru çözdük. Ee, daha fazla çözebiliriz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın çıkmadan.